Kendi kendime gülme krizine giriyorsam şurada tam bir deli. Ağzına lokma varken konuşulmaz. Ocakbaşı şu an kapalıymış. Ocakbaşı gibi açılıyormuş. <laughs> Ben bunu kazanın dibini koymuşsun üstü simsiyah bundan.
Örümcek görünce, ağ görünce ne yapıyorsunuz?
O canım benim deyip seviyorsun.
Babanın yeri.
O zaman bedava yerim babamın yerisi.
Tamamen kastım.
Ama sen de çok kastın ya. Oh kafamı.
Yavrum heyecanlanma o kadar.
Herkes onun halka kokoreç olduğunu zanneder.
Halka mı veriliyor sana? İşin makaronundayız. Diyoruz kardeşlere say yavrum siz kardeşsiniz.
Kiş var mı ya bizim orada?
Var tabii canım. Keşke bilseydin ama işte ben çili yemem ki. Çili bülbülüm çili. Bir sonraki lezzet durağımız. Tabii beni lezzet durağına indirir misiniz? Şuradan Bodrum'a gidemiyorum. Ne tokusu? Lambiri büyüklere yapılabilen bir malzeme mi Fırat? Lambiri şunu açıklasın mı böyle bir? Çok güzel. Ağlayacağım. Olur olur yeriz yeriz. Sokak lezzeti diye sokakta <laughs> yiyelim dedik. Kaçıranlar için markası bu. İşte banana. Banana ben de yiyeceğim.
Buna bir şey görmeye gerek yok.
İnanılmaz. Ayaklarım yere değmiyor bakar mısın? <laughs>